Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da birmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, öğrenmeye. Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım. Tam ortasındayım yolun, koşunun ortasındayım. Tam arıyorum ki hedefe yenisi başlıyor. Bu oyun hep aynı değişmiyor. Hala devam, hala figan. Hem de bile bile. Nasıl da paylaşıyor insan isterse, nasıl da birmiş meğer hasretler, nasıl da mecburmuşuz sabretmeye, sevmeye, öğrenmeye, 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 öğrenmeye.
Ter be.
Akşamdan beri yüzünden düşen bin parça gene.
Ben bu hayattan sıkıldım çocuklar. Çalmışız çalmamışız kimin umurunda? Varlığımızla yokluğumuz bir.
Ne bekliyorsun? Alkış mı?
Ne olmuş yani? Alkış istiyorum tabii. Birileri şarkılarımı duysun istiyorum. Çürüyoruz burada be!
Hayrola?
Ben gidiyorum.
Saçmalama, program bitmedi ki daha.
İstifa ediyorum, tamam mı?
Ne oldu bunun ya?
Bu iş böyle yürümeyecek. Biliyordum ben.
Biraz önce ne yaptım biliyor musun? İstifamı verdim. <laughs> Ya kalbimin içini okuyorsun sen. Evet, anlaşılmak istiyorum. Daha iyi şeyler yapabilmek istiyorum. Şarkılarımla insanları sarsmak istiyorum. Bu ortamda zor mu diyorsun? Ne yapacağız peki? Ya yavaş yavaş tırlatacağız ya da Sarayburnu'ndan çup denize. Boyalı basına öyle küçük bir haber olurum belki. Hı. Hadi iyi geceler. Ne? Faust mu? Faust da nereden çıktı şimdi? Evet okumuştum, ne olacak? Doktor Faust gibi öyle mi? Şeytana <laughs> falan inanmam ki ben. Keşke olsa. Her şeye razıyım, inan bana. Ruhumu da satarım, bedenimi de. Daha delirmedim, merak etmeyin.
Biliyorum Fatih Bey.
Sizi hatırlamıyorum ben. Daha önce tanışmış mıydık hiç?
Kaç para eder bilmem. Ama sahiden satmak istiyor musun ruhunu?
Affedersiniz ama... Siz kimsiniz?
Soru sorma, cevap ver.
İsterim, istemem. Size ne?
Çok vaktim yok. İstiyor musun onu söyle.
Yani şimdi siz...
Evet. İstiyor musun?
<laughs> Şaka yapacak halim yok beyefendi.
Pekala öyleyse. İyi geceler.
Şeytan Bey. Sayın Şeytan, affedersiniz. Tanıyamadım. İstiyorum. Vallahi istiyorum. Lütfen. Yani siz sahiden şeytan mısınız şimdi?
Yeniden başlamayalım. Fazla vaktim yok. İstiyor musun?
Evet.
Hemen muameleye başlayalım öyleyse.
Ne muamelesi?
Alışveriş muamelesi. Bir zaman kısıtlaması yapıyoruz. Gel gel korkma gel. Otur şöyle geç. Gel korkma. Gel gel. Gel gel.
Bu, bu alışveriş dediğiniz nasıl bir şey olacak?
Vadeli hesap gibi bir şey. Ruhunu şimdi satıyorsun. Mesela beş yıl sonra teslim ediyorsun.
Oh, beş yıl çok az.
Söz gelimi canım. Ama bu süre içinde istediğin her şey gerçekleşecek.
Her şey. Peki sonra?
Sonra bu sürenin sonunda ruhunla birlikte bütün yeteneklerini de kaybediyorsun.
Bir de ne kalıyor elimde?
Para, şan, şöhret
Dünya çapında.
olabilir.
İstediğim müziği de yapabileceğim.
Tabii.
Şunu on beş, yok yirmi yıl yapsak.
Yetkim on yıla kadar.
Peki, kabul ediyorum.
Üfle şunu o zaman.
Affedersiniz. Ben şeytana filan inanmıyorum da öyle bir mucize gösterseniz.